Sen, ben, Can bir hafta Maldivler'deyiz. Üçümüz, aile gibi. Yine. Özlemedin mi sen de? Ben çok özledim Eyşan.
Olmaz. Gelemem. Can'ın okulu var, otel var. Sonra ne bileyim işte babam var. Bir sürü şey var işte, gelemem.
Bunların hepsi, hepsi, hepsi bahane. Ve bunların hepsi halloldu. Sabahtan beri ne yapıyorum zannediyorsun? Gerçek sebebini söylesene. Niye gelmek istemiyorsun? Ben söyleyeyim mi? Korkuyorsun.
Saçmalama, korkmuyorum.
Bir yerlere hapsetmişsin kendini. Kapıyı da üzerine kapatmışsın. Şimdi o kapıyı tekrar açmaya korkuyorsun benim için.
Hayır.
Yine kalbini kırarım diye korkuyorsun.
Hayır.
Yine aldatırım diye, kandırırım diye, yine vururum diye, yine...
Hayır hayır, sana acımaktan korkuyorum.
Niye bana acıyasın ki Eyşan? Beni sevmeyen bir kadına aşığım o kadar. Ama bu kadın benimle bu tatile gelir ve bana son bir şans verirse... Onu kapadığım o hapis var ya, oradan kendim çıkarırım onu. Hayatın pahasına çıkarırım. Ama ben bu fırsatı heba edersem işte o zaman, o zaman bu kadın bana istediği her şeyi yapabilir.
Ne isterse mi?
Ne isterse.
Git Can'a söyle hazırlansın. Gidiyoruz.